Savaşın kokusu her yeri sarmıştı. Hastanenin en yoğun olduğu anda orta yaşlı, yorgun ve gözü yaşlı bir doktorun önüne gencecik bir vatan evladını yatırdılar. Erin vücudu parça parçaydı. Ortalık bir anda kan gölüne dönüverdi. Doktor babacan ama ağlamaklı bir sesle sıhhiyecilere "Kaldırın bu çocuğu" dedi. Tam arkasını dönmek üzereydi. Yüzü tanınmaz haldeki genç asker kan kırmızısı dudaklarını zorlukla açarak "Baba" diyebildi.
Doktor döndü, baktı. Sedyenin üzerindeki kanlar içinde yatan kendi oğluydu. Sarıldı, öptü oğlunu, sıktı yumruklarını ve hıçkırıklarını tutarak bu benim oğlum, gölge bir yere kaldırın dedi. Masanın üzerine çoktan bir yaralı vatan evladını yatırmışlardı bile. O da doktorun oğlundan farklı değildi. Doktor baba onunla meşgul olmaya başladı. Sırada daha pek çok Mehmet beklemekteydi. Doktor ancak ertesi gün oğluyla ilgilenebilecek vakit buldu. Ama oğlu şehit olmuş ve çoktan gölge bir yere gömülmüştü.
Mezarımı kazın bayıra düze, annem vay düze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze. Yönünü Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, yarimin gözü yaşlı.
Yıllardır dilimize dolanan bu Tokat türküsünü biz hep bir oyun havası olarak bilsek de, bu Rumi takvime göre bin üç yüz on beş doğumlu olan ve Çanakkale cephesine gidip geri dönemeyen on beşlilerin hazin hikayesini anlatıyordu.
Aslan ben dolandım sen de dolan, gel beri.
Gelibolu'da savaş giderek şiddetleniyordu. İngilizler kesin sonuç almak için tüm güçleriyle yükleniyorlardı. Cephede savaşan askerlerimiz önceleri birer birer, sonraları beşer beşer, onar onar şehit düşüyorlardı. Gelen destek güçleri de yeterli olmuyor, onların da sayıları giderek azalıyordu. Gelibolu düşmek üzereydi. Kınalı Ali'nin komutanı bu durum karşısında çaresizdi. Kendi bölüğü henüz sıcak bir temasa hazır değildi. Bu vatan erlerini insan bedeninin süngü ve mermilerle orak gibi biçildiği bu cepheye göndermek zorunda kalmaması için Allah'a dua ediyordu.
Komutanlarını düşünceli ve sıkıntılı gören Kınalı Ali ve arkadaşları komutanlarına gidip ondan kendilerini cepheye göndermesini istediler. Askerlerinin ısrarları üzerine komutanları daha fazla direnemedi ve ölüme gönderdiğini bile bile bu isteklerini kabul etmek zorunda kaldı. Kınalı Ali ve arkadaşları sevinç çığlıkları atarak cepheye değil bile bile ölüme gidiyorlardı. O gün güle oynaya Gelibolu cephesinde ölümle buluşacakları yere koşan Kınalı Ali'nin bölüğünden tek kişi geri dönmedi. Gidenlerin tümü şehit olmuştu.
Allı turnam bizim ele varırsan, allı turnam bizim ele varırsan, şeker söyle, kaymak söyle, bal söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar hey. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm, turnalar hey. Eğer bizi sual eden olursa, eğer bizi sual eden olursa, boynu bükük benzi soluk yar söyle. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim turnalar hey. Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm, turnalar hey.
İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsınlar.